Merhabalar, yeni bir videoma hoş geldiniz. Bugün sizler için Hindistan cevizi kurabiyesi yapacağım. Malzemelerimi de hazırladım. Hemen yapımına geçiyorum. Burada 2 adet yumurtamın akı var. Bunu iyice çırpıyorum. Ardından şekerimi ve pudra şekerimi de ekleyerek çırpmaya devam edeceğim. Bunların üzerine 2 paket de vanilya ekliyorum. Kullandığım malzemelerin miktarını videomun açıklama bölümüne ekleyeceğim. Bu malzemelerimi iyice karıştırdıktan sonra üzerine Hindistan cevizimi döküyorum. Ve çekilmiş badem içimi ekliyorum. Şimdi güzelce karıştırdığım malzemelerimi şekil vererek tepsime dizeceğim. Ve önceden ısıtılmış 200 derecedeki fırında 15 dakika kadar pişireceğim.
Evet arkadaşlar, kurabiyelerimi bu şekilde hazırladım. Şimdi fırına götürüyorum. 200 derecede altı üstü pembeleşinceye kadar pişen kurabiyelerimi servis tabağıma aldım arkadaşlar. Kahvenin ve çayın yanında güzel bir alternatif olduğunu düşünüyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Bir sonraki videomda tekrar görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.